Oh, I don't know.
Eleme turlarında ilk maçlar bu gece oynanıyor. Tüm takımların üzerinde müthiş bir stres olduğunu bilmek için medyum olmaya gerek yok sanırım. Ben ve değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner dilimizin döndüğünce, sesimizin yettiğince sizlere maçın sunumunda ve anlatımında yardımcı olacağız. Yerlerimizi aldık, evet. Çok süratli. Kale sahasına kesti ortayı. Çok iyi sıyrıldı. Hala bırakmadı topu. Jones. Pas başarılı değil. Gol şansı doğabilir. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Araya bir pas tehlike yaratır. Fakat ortayı savunma karşılıyor. Şut! File bekçisi duvar oldu. Gole izin vermedi. Şık bir kurtarışa imza attı.
Kaleciye diyecek laf yok.
Robben topla buluştu. Pas istemişti, şimdi aldı. Gol pozisyonunda. Vurdu. Şut ve gol! Buram buram kalite kokan bir gol. bir sıfır oldu skor. Kaleciyle birebir pozisyonda affetmedi. Tek başına şiir yazdı adeta. İlk golü kaydeden takım oldu mücadelede.
Müller. Cristiano Ronaldo topla süratli. Koşarken ayaklarını görebilmek imkansız. Çimler resmen ağladı. Ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Bu beraberlik maçın seyrini önemli ölçüde değiştirecek. Yetenek şov izledik adeta. Savunma çaresiz, kaleci yetersiz, enfes bir gol attı. Nefes kesen bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler. Skora tekrar denge geldi ve santra yapıldı bu arada. Topla ilerliyor. Tek başına daldı savunmanın arasına. Destek lazım ama kimse yok. Enfes şut, enfes kurtarış. Atağı diğer kanada taşıdı bu uzun vuruşla. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Beraberlik devam ederken ilk yarıda son beş dakikalık zamanın kaldığını görüyoruz. Topun oyunda olmadığı zamanı ekleyecek mi hakem, az sonra göreceğiz. Jones hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. İlk kırk beş dakikanın son düdüğü geldi. Evet, bir bir bitti ilk yarı. Karşılıklı gollerle tamamladık ilk yarıyı. İkinci devrede takımlar birbirlerine üstünlük sağlayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Topla buluşan Ernst. Cristiano Ronaldo. Vurabilir. Ceza sahasına girdi. Kaleci başarılı. Gole müsaade etmiyor. Şut pozisyonunda. Oo, tam zamanında girdi araya ve atağı kestiler. Barnetta.
Kendi başına gidiyor. Tek başına kaldı ama destek lazım. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Atağa destek geldi. İyice yükleniyorlar. Evet, neredeyse bir saatlik bölüm tamamlandı mücadelede. İkinci yarının ortalarına yaklaştık. Pas için boşluk arıyor. Şut pozisyonu. Bir şut. Kaleye ve gol! Çok çok önemli bir gol. Takımı öne geçiren bu gol altın değerinde. Metrelerce depar attı, savunmayı bakkala gönderdi ve estetik bir vuruşla golünü attı. Bu golle üstünlüğü ele aldı, fark bir gol. Topla buluşan İbrahim. Huntelaar. Jones. Huntelaar. Robben topla buluştu. yetmiş beş dakikalık zamanı geride kaldı değerli izleyiciler. Mücadelede son bölümlere girildi. Enfes bir dribling yaptı. Gol pozisyonu. Bu vuruş gol olsa maç yeniden başlayacak diyebilirdik. Beraberlik golünü kaçırdı.
Takımı tekrar oyuna motive edecek golü kaçırdı.
Kaleye baktı. Şut pozisyonu. Fakat savunmadan blok geldi şuta.
Beraberlik golünü arıyorlar ama bu sadece ileri uçtaki forvetlerle olacak iş değil. Hem savunmanın hem de orta sahanın destek vermesi lazım.
Evet, zaman iyice azaldı. Kaleye bakıyor. Net gol pozisyonu ve gol! Hırs ve mücadele meyvelerini veriyor. Skor tabelasında eşitlik var ve maç yeniden başladı. Santra'nın vuruşu ile mücadele anlamında da yeniden başladı diyebiliriz. Huntelaar destek bekledi. Müthiş bir pas. Vuruş gol getirmedi. Ve İbrahim Toraman. İsmail. Şimdi yaptı ortayı kale önüne. Ama kaptılar topu.
Baktı kaleye. Şut! Pozisyonu değerlendiremedi. Kale önünde gerçekten net bir pozisyon harcıyor.
Modern futbolun en değerli oyuncularından birisi. Çok süratli ve teknik bir oyuncu.
İkinci pozisyon. Uzaklaştırıyorlar topu. Müdahale tam zamanında geldi. İşte son düdük ve müthiş heyecan hakemin son düdüğüyle sona erdi. İki takım da ellerinden geleni yaptılar aslında ancak birbirlerine skor olarak üstünlük sağlayamadılar ve